Evet arkadaşlar, şimdi alfabetik dizilimi tersten yapıyoruz ama bu diplomaları göstermemiş olabilirim ilk videoda. Neyse, Boğaziçi diplomaları, birincilik belgesi. Ya burada Mezunlar Derneği'nin plaketi de var şu sözlüğün altında, İtalyanca sözlüğün. Daha diğer videolarda görmüşsünüzdür. Neyse, şimdilik devam edelim. Bu sefer ters yönden, ters alfabetik dizilimle 29 dili söylüyorum. Zuid Afrika'dan başlıyoruz çünkü Afrikan aslında Hollandaca'ya çok yakın bir Cermen dili ama Güney Afrika Cumhuriyeti'nin özellikle doğu bölümünün sahil bölgeleri, Kapstadt falan oralarda, Zuid Afrika'da. Orada zaten ülke isimleri hep Z ile başladığı için Zambiya, Zimbabwe falan, buna Z harfine bunu yerleştirdik. Bir de en uzaktaki dil gerçekten düşününce, yani konsept olarak burada hepsi Avrupa dili. Yugoslavya'dan Sırpçayı Y harfine yerleştirdim. Sırpçayla Bosnakça yer değiştirdim. Yeni Bosna kelimesi, Yeni Bosna da hoş bir yer değil İstanbul'da zaten, neyse. Varna'dan dolayı Bulgarcayı V'ye koydum arkadaşlar. Evet. Sırpça Bulgarca diye başlıyor. Aslında Türklere akraba iki dil, ülke. Bu Türk alfabesine göre uyarlanmış, baştan söyleyeyim. O yüzden W, X, Max yok burada. Yani Z, Y, V şeklinde gidiyoruz. 29 harfin hepsini söyleyeceğiz. Ü, Ütopyan'dan geliyor. Bu biraz Belarusçanın, yani aslında Esperanto ile alakalı bir durum. Esperanto'yu yapan adam Belarus, Polonya sınırında doğduğu için arkadaşlar, Zemanski mi ne işte, adamın ismi de Z ile başlıyor. O adam Utopian Language yarattığı için, o da Belarus'tan çok etkilendiği için Belarus'u buraya koydum. Ukraynaca uyumlu zaten U harfinde. Evet, Torşan Faroe Adaları'nın başkenti olduğu için TY Faroe Adaları İskandinav dilini koydum. Faroe Adaları'nın dili Faroece, Türkçesi de. Tamam mı? Ü'den önce, bir dakika, T'den önce Ş harfi var. Ş'de Slovakça var. Çekçenin Ç olmasıyla alakalı biraz. Bu Çek ve Slovak alfabeleri Türkçe'ye benziyor biraz ama 42 harf var Çek alfabesinde. Swedish, Svensk, Swedish, Almanca'da da Swedish mi ne diyorlar işte. İsveççe S harfi. Ruski R, Polski P, bunlar kolay ama Ö'de sıkıntı var. Rumence başka bir şey bulamadım arkadaşlar. Aslında Romanya'yı buraya koydum. Bir de Portekizce ile yan yana olmasından dolayı. Çünkü O harfinde O, Ö, Portekizce, Rumence yani. O Türkçe'de O, Ö, P, R diye gidiyor ya işte. P, R, O, Ö burada yani. Türk alfabesiyle uyumlu biraz ama Oporto Portekiz'in yine büyük bir şehri yani. Bulgaristan Varna muhabbeti gibi oldu. O yüzden Portekizce bir de article O yap, O ve A şeklinde Portekizce'de. Norveççe, Makedonca, Lüksemburgca, İşte Danca K harfi, Ljubljana'dan J harfinde Sloven var. Icelandic, I, İtalyanca, H Hırvatça, B yumuşak G Bozanski'den Boşnakça, Hırvatça ile yan yana olduğu için sırf G German, F Fransız, E Espanyol, D Dutch, Hollandaca yani. Ç Çekçe. İlk üçünde link kelimesini kullandım arkadaşlar. L Latince, I İngilizce, G de sondaki G de Grekçe, gamma yani. Yani A, B, C, A, B, C ne oluyormuş? Latince, İngilizce, Grekçe çok önemli. İki dil hepimiz hayatımızda önemli diller. Bu Küçük Prens logolu bir şey yazmıştım. Yazmanın önemi hem Şubat hem Mart yazdım. İki kere yazdım çünkü gerçekten öğrenmek biraz böyle çaba gerektiren bir şey. Bu iki video önemliydi. Şu an biraz rahatladım ama biraz da geciktim. Hızlıca toparlanıp gitmem lazım arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye. Thanks for watching.